Vallahi öbür taraftan.
Oradan geçelim. Deniz. Buradan.
Görmemiştim hiç böylesine. Gözlerindeki ışığı görmemiştim hiç böylesine. Güneşten bile parlaktı. Gece çiçeklerle dolu her köşe bir başka dünyadaydık biz senle. Bulutların üstünde bir yerde.
Sayın baylar, bayanlar, merhabalar, merhaba. Sayın baylar, bayanlar, merhabalar, merhaba. Bindi dalı kesenler, öksürüğe göre esenler, çabuk darılıp da küsenler, kendi yağlarıyla kavrulanlar, el kapılarına savrulanlar, pazartesi diyete başlayıp salı bozanlar, dizisi bitmeden televizyondan kalkmayanlar, maç izlerken hop oturup hop kalkanlar, sizlere de merhaba. Otobüste uyuma numarası yapanlar, söz verip verip tutamayanlar, ben demiştimciler, deme gerekçiler, hepinize merhaba.
Selfie çekmeden duramayanlar. Sıcak bir şey değil de nem çok nem diyenler. Akşam yatmaz, sabah kalkmazlar. Konuşurken
Hepiniz hoş geldiniz. Siz onlara bakmayın. Biraz daha hepsi hareket ederler. Neden mi? Çünkü konumuz sizsiniz de ondan. Müzik lütfen. Arkadaşlar soruyorum size. Büyükler bizden ne ister?
Büyükler mi? Neden onlara büyükler diyoruz ki?
Ne diyeceğiz peki? Bence onlara anneler ve babalar diyebiliriz.
O zaman anneler, babalar, teyzeler, yengeler, dayılar.
Nineler, dedeler, kuzenler, of çok fazlalar. Bunun sonu yok ki.
Ama bence haklı. Çünkü çok fazla büyük var.
Durun durun, ben bir yerden duydum. Şey diyeyim, yetişkinler. Boyları ve yaşları büyük diye mi?
Kiloları, elbiseleri, kolları, sevgileri de.
Neden? Bizim boyumuz küçük olabilir ama sevgimiz büyük. Arkadaşlar bir yere varamadık ama tekrar soruyorum. Büyükler bizden ne ister?
Yaramazlık yapmamamızı.
Temiz olmamızı. Saygılı olmamızı.
Yardımsever olmamızı.
Ders çalışmamızı. Başka başka?
Kitap okumamızı.
Dişlerimizi fırçalamamızı. Erken yatmamızı.
Çok az televizyon izlememizi değil mi anne?
Uslu çocuk olmamızı. Ne kadar da çok say say bitmez. Peki biz onlardan ne istiyoruz? Oyun oynamak. Hem de çok.
Şimdi sıkı durun, kıpırdamayın. Hey, size diyorum.
Büyükler.
Sıkı durun çünkü konumuz sizsiniz de ondan. Bir annemiz geliyor. Çocuğuyla yakından ilgilenen ama biraz fazla ilgilenen. İzleyin canım, her şeyi de bize anlatmıyordu.
Kızım bak, bu kadar işimin arasında seni parka getirdim. Neden?
Neden?
Böyle durma, canlan, biraz girişken ol diye. Hadi bakalım oyna.
Haley!
Kızım yavaş, düşeceksin.
Anne, ben arka taraftaki kaydırağa bineceğim.
Hayır. Kaydırak yok. Geçen gün bir bindim, pantolonun cart diye yırtıldı.
Ya anne, o zaman ben salıncağa binmeye gidiyorum.
Hayır, salıncak yok. Hatırla ne oldu geçenlerde? Bir kaydın, kumda burnunun izi çıktı.
Ya anne!
Kızım sen de başka şeylerle oyna. Tak bakayım bu şapkayı. Başına güneş geçer.
Ben bunu takmam.
O zaman başına güneş geçer, tepe sersemi olursun.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Tabii ki de oynayabilirsin.
Ne oynayalım? Hah, buldum. Kum havuzunda oynayalım. Şşt, gelin gelin.
Kızım, gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun sen? Tanıyor musun o çocukları? Ya hastalıkları varsa, ya sana bulaştırırlarsa? Gel bakayım buraya. Sen burada tek başına güzel güzel oyna. Ya da vazgeçtim. Gel bakayım. Sen bugün çok oynadın. Hadi bakalım gidiyoruz. Ben bu çocuğa hayatın zorluklarını nasıl öğreteceğim ya? Öf.
Hayatın zorlukları nasıl öğreteceğim? Of ya. Nasıl? Eğleniyor muyuz? Ben bir şarkı söyleyeyim de neşemiz yerine gelsin. Ha, nasıl da kandırdım sizi. Şimdi yine bahanemiz var. Üzülmeyin anneler, en çok size ilgileniyorsunuz çocuklarla. İşin bir de iyi tarafından bakın.
Kızım hadi biraz acele et.
Anne, bu okul hiç güzel değil.
Aa, olur mu? Bak çok güzel. Öğretmenin de şimdi geliyor. Gör bak, bu okulu çok seveceksin.
Anne, ben bu okula gitmek istemiyorum.
Ben de taşımı istemedim. Bak öğretmenim de geliyor.
Merhabalar.
Merhabalar öğretmenim. Sizi de buraya kadar yorduk ama kızım okula gitmek istemiyor. Belki siz onu ikna edersiniz diye düşündüm.
Adınız nedir?
Merve.
Sizin adınız?
Hayır, kızımın.
Ne?
Merak etme, bütün büyükler böyle. Benim annem de böyle.
Ne konuşuyorsunuz siz orada? Bak Merve, bu okula gidilecek. Hem okulda ne güzel kurslar da varmış, değil mi hocası?
Evet Hem seçme şansı da var.
Neler var acaba?
Şöyle söyleyeyim. A. Bale, C. Halk oyunu, D. Drama, D. Jimnastik.
Ah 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 ne güzel. İnsanın okula gidisi geliyor. Hadi bakalım Merve, seç birini.
Cevap veriyorum. E. Hiçbiri.
Pe ulița cine place lubenița,
Bizim de seçme şansımız olmalı. Bravo Merve. Ama şunu da söyleyelim. Merve sonrasında drama kursuna devam etti ve derslerinde çok başarılı. Desem nasıl olsa inanacaksınız. Çünkü bunları biz yazıyoruz. Sizler büyüdünüz ve oyun oynamaktan vazgeçtiniz. Bakalım aramızda vazgeçmeyenler var mı?
Masal kızım, bugün senin doğum günün.
Oley, altı oldum.
Bak bakalım baban sana ne almış?
Ne aldın baba, ne aldın?
İşte sürpriz bu kutuda. Sen de bekletme de kızın hediyesini açsın oynasın.
Gel bak neymiş.
Hey, en çok istediğim araba.
Ver bakayım kızım, çalışıyor mu?
Aa bak aklıma ne geldi, şey oynayalım. Sen beni gelip alacakmışsın da.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Oynuyoruz işte.
Oynuyoruz işte.
Ama bu benim hediyem değil mi?
Kızım. Nerede kalmıştık? Tamam bekle, hazırım. Sen çok yaşlı ol, tamam mı?
Tamam tamam. <laughs> Çok yaşlıyım. Yürüyemiyorum. Biri gelsin de beni Ya ben de oynamak istiyorum. Ben seni alırım hanım teyze. Ama olmaz öyle, sen de yaşlı ol. Tamam tamam, çok yaşlıyım. Ben yavaşım ama arabam hızlı.
Anne, baba, siz artık bugün çok oynadınız. Sizin yatma vaktiniz geldi. Hadi pış pış.
Cine-mi place sandala,
Bizler çocuğuz. Oyun bizim için çok önemli. Mesela ben en çok dışarıda arkadaşlarımla oynamayı severim. Şimdi izleyeceğinizi Doğa da çok seviyormuş. O zaman devamını izleyelim.
Arkadaşlarımla dışarıda ne güzel oynuyorduk baba ya.
Ben bir daha sana dışarıda oynamayacaksın demedim mi?
Ama evde de annem kızıyor.
Nerede anne? Nerede o? Beni hiç dinlemeyen anne. Neriman!
Ne dedin sen, ne dedin anlamadım.
Ben bu çocuğu sokağa salma diyorum. Terbiyesi bozuluyor.
Dedinse dedin, ne yapayım, çok kıymetliyse çocuğun koy cebine işe götür.
Çocuğun yanında böyle konuşma demedim mi ben sana?
Car kaba kağıt.
Bir daha söyle bakayım.
Aman açma o gözlerini yabani kurbağalar gibi.
Sensin o.
Hayır sensin.
Dümbelek.
Zurna.
Sorumsuz kadın.
Sorumsuz adam.
Yeter! Yeter be! Be dedim. Şimdi anladın mı Neriman? Niye çocuğu sokağa salma diyorum? Terbiyesi bozuluyor. Bugün B diyen. Yarın uleyim bile. Ne yaparız o zaman?
Evet evet, ne yaparız o zaman?
Sayın baylar, bayanlar, İşte bitti bu kadar. Sayın baylar, bayanlar, gösterimiz işte bu kadar. Geldiniz buraya kadar, sevdiniz bizi dünya kadar. Sonunda artık geldi bahar. Eğlensin şimdi tüm çocuklar. Eğlensin şimdi tüm çocuklar. Bay bay. Boş kalacak birazdan tüm bu koltuklar. Hoşça kalın arkadaşlar. Tüm ellerim bolca şimdilerde, çünkü hayat bize lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Onları burada izlemek bizim için, sizler için çok gurur verici. <laughs> Hepsi kendini o kadar iyi ifade etti ki bugün gerçekten gurur duyuyorum hepsiyle tek tek. Buraya çıkmak, bir iki cümle söylemek o kadar çok zor bir şey ki inanın. Ama büyük bir cesaretle hepsini çok güzel bir şekilde yaptılar. İlk önce onlara kocaman bir alkış. İki sene toplanamadık, kaç kişiyiz, şöyle miyiz, böyle miyiz diye konuştuk. Ama çocuklarımız bugün çok güzel bir iş ortaya çıkardı. Yine küçük aksiliklerimiz, ufak tefek aksaklıklarımız olmuş olabilir. Onlar için naçizane kusura bakmayın. Ama çok güzel bir iş çıkardılar. Tekrar kocaman bir alkış. Genel Sanat Yönetmenimiz Bülent Çatar'ı sahneye davet ediyorum.
Yönetmen mi?
<laughs>
Onlar süper. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Gerçekten mi? Şimdi onları yok olarak biz konuşalım. Ne hissettiniz burada olmaktan?
Çok mutlu.
Heyecan.
Heyecanlı, mutlu. Başka?
Heyecanlı, mutlu.
Peki. Kendinizi hissettiğiniz şey en çok heyecan mı oldu? Ama şöyle düşünün, buradaki çoğu kişi buraya çıktığı zaman bunları yapamayabilir.
Evet.
Bu aslında güzel bir cesaret. Yaptığınız şey bence, ki ben orada ışık odasındaydım, izledim sizi. Eksiğiniz de olsa hatanız çok mutlu bir şekilde burada bunu yaptınız. Bu güzel bir anı. Bizi de çekiyor abi galiba, değil mi? Çekmeye devam ediyor. Büyüdüğümüzde bunu gördüğümüzde, bu sahnede bunları yaptığımızı hissettiğimizde iyi bir şey olacak diyorum. O yüzden biz sizi böyle gerçekten güçlü alkışlıyoruz.
Özgü Hocam seni de alalım. Alkışlayarak kostümleri dolduruyor. Böyle arka plandakiler var. 6 çocuk. 6 değil mi? Yanlış eksiğimiz yok değil mi? 4, 6 bırakmadık değil mi orada? Bizim bir oyuncu arkadaşımız ah bir tane burada kalmış diye böyle kalabalık çocuk varken yapıyordu. Sayımız çok az. O yüzden gerçekten bu sayıyı da toplamakta da zorlandık ettik aslında çalışırken. Ama gösterimiz bitti. Umarım memnun kalmışsınızdır.
Evet.
Çok alkışlıyorsunuz. Bu aslında bir sonuç ama süreci de ıskalamamak lazım. Çünkü kendilerini ifade etme, ifade ettiği şeyleri bir diksiyonla, bir dile döküp karşınızda yapıyor olması başka bir güven, özgüven pekişmesidir. O yüzden ben kutluyorum. Şimdi varsa onlara katılım belgelerimizi verelim. Olur mu? Ay çok düzgün sessiz duruyorsunuz. Deminden beri koşturuyordunuz. Ne oldu size?
Dillerini yuttular. Sahne
Bakın şöyle yapalım. Sizi böyle alalım. Elimin hizasına gelin. Kamerada anımız olsun.
Birazcık arkaya doğru.
Acaba kaç aldılar hocam? Şaka şaka, bu karne değil. Şimdi şöyle yapacağız. İsim okuyacağız. Kameradaki abi bize işaret vereceğiz. Bir fotoğraf da çekecek bizi orada, tamam mı? Çok az daha ışık verebilirsin. İyi mi? Süper.
Rüzgar Eren Özgün.
Alkışlarla veriyorsun. Bunu seyirciye tutuyorsun. Gel hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Gel böyle.
Çok sağ olun.
Rüzgar.
Çok teşekkürler. Rüzgar'cığım al bebeğim. Bu senin.
Gel Rüzgar böyle.
Masal Atasay.
Vay. İşte bakalım şöyle. Kameraya doğru bakıyoruz. Güzel. Ne oldu, kaç almışsın?
Lina Keser.
Tamamdır. Gel yerine.
Gel gel, gitme gitme.
Gitme, gitme, bizi bırakma.
Lalperi Canakay.
Süper.
Füsun Deniz Koreli. Buyurun.
Ah bu kızların saçlarından bir de yüzlerini görseydik. Kim kaldı acaba?
Kim kaldı bilmiyorum ki.
Kim kaldı bilmiyoruz.
Doğa Yılmaz kaldı.
Teşekkür ederiz, böyle geçelim. Sahneye çıkmaya korkmayın, gelin merdivenlerden.
Gel sahneye alalım.
Şöyle tutalım. Süpersiniz.
Ya senden büyük çiçek oldu.
Çocuklar adına ve Seda hocam ve diğer hocamız, tüm çocuklar
Çocuklar adına
Çok teşekkür ederiz.
adına biz çok teşekkür ederiz. Çok keyifli.
çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben bunu alayım hemen. Şöyle koyalım. Güzel duruyor. Poz verelim, olur mu? Geçin hocam. Ortaya, sağa sola. Açımız iyi mi? Değişelim mi? Güçlü alkışlayalım diye. Süpersiniz. Sizi fuayeye alacağız. Onlar arka taraftan bir aktör ve aktris gibi gelsinler. Buradan seyircinin arasına dalmıyoruz. Anlaştık mı? Kulise geçiyoruz. Hoşça kalın.